Bu videomu e, çok önemli bir değer olan düşünme yeteneğini unuttuğumuzu hatırlatmak için, e, sadece belirli bir kitle için söylemiyorum bunu, genel anlamda hepimize bu yetenek unutturuluyor. Daha doğrusu düşünmez, sadece itaat eden insanlar topluluğu haline getiriliyoruz. Bunları dile getirmek için kayda alıyorum. Şöyle özetleyeceğim bu konuyu. Ben e, yaklaşık bir buçuk yıl öncesi farklılığımla sizlerin karşısına geldim. Engelimle haber oldum. Yapmak istediklerimi dile getiremeyince de kendi videolarımla, yazılarımla anlatmaya devam ettim. Birçok insan da beni anladı. Anlatmak istediğimi dinlediler. En azından kafa yordular. Ve bana e, çok güzel mesajlarla geri döndüler. Birçoklarıyla güzel dostlarım oldu. Ama şunu dile getirmek istiyorum. Ee, bizim ülkemizde gündem o kadar çabuk değişiyor ki ya da değiştiriliyor. Ee, öyle bir yön veriliyor ki buna. Biz artık itiraz etmeden, daha fazla kafa yormadan itaat etmeyi öğrendik. Hiçbir şeyin üzerinde durmuyoruz. Ee, birikiyor, birikiyor, bir şeyler oluyor ve insanlar sokaklara dökülüyor. Bunu gerek e, Gezi Parkı olaylarıyla ilk ateşlendi bence. Herkesin söyleyecek bir sözü vardı, edecek bir sözü vardı ve ne oldu? Onları dile getirmek için sokaklara döküldü. Ha, herkesin farklı şikayetleri vardı, beklentileri vardı. Ama bunları söylemek için illaki bir şeyin bir yerlerden e, bir ışığın yanması gerekiyordu. Evet, ben e, bunlar olmasın demiyorum. Tabii ki olsun. İnsanlar e, düşünsün ve düşündüğünü dile getirsin, anlatsın. Çünkü biz düşünebildiğimiz sürece diğer yaratıklardan, e, hayvanlardan özellikle farklılığımız burada. Onlar da hissediyor, içgüdü, içgüdüleriyle hareket ediyorlar. Ama biz düşündüğümüzü dile getirebiliyoruz. En azından ben yapabildiğime inanıyorum. Ee, Mesela örnekleyerek anlatmak istiyorum onu. Fazla uzağa gitmeyeceğim. Çünkü bizim ülkemizde gündemler hızlı değiştiği için artık o kadar kabullendik ki hemen e, unutup yeni bir yere odaklanıyoruz. Mesela geçenlerde çok fazla bir zaman geçmemesine rağmen yüzlerce insan hayatını kaybetti. Soma'daki maden ocağının göçmesi neticesinde. Evet, bu bir kaza değildi. Bu sorumsuzluğun adı hiçbir zaman kaza olamaz, olmamalı. Ve bence üzeri de böyle çabuk örtbas edilememeliydi. Ama edildi. Sonra aniden gündemimiz yeniden değişti. İşte bir anda kazalar oluyor. İşte onlarca, yüzlerce insanlar hayatını kaybediyor. Bu arada bizim ülkemizde seçimler oluyor. Mesela halkımız Cumhurbaşkanını seçiyor. Ee, ne bileyim, muhalefetimiz o kadar kendi içinde apayrı insanlar ve düşüncelerden oluşuyor ki onlar da kendilerine bile dertlerini anlatamıyorlar. Yani anlatmak istediğim kısacası özetliyorum. Aslında saatlerce onun üzerinden anlatabilirim ama siz dinlerken sıkılırsınız. Ben de anlatırken yorulurum. O yüzden işin özü tek biz düşünmeyi, sorgulamayı, hesap sormayı unuttuk, unutturulduk. Lütfen insan olduğumuzu ve nelere hakkımız olduğunu artık öyle sokaklara dökülüp de esnafın camını, çerçevesini indirmekle olmuyor. Talep etmeyi ama gerektiği gibi etmeyi, hakkımızı aramayı bilmeliyiz. En azından bir yerden bir ışık lazım bize. Bu ışık da sadece kendi içimizde. Ben buradan yattığım yerden tek ayak parmağımla bilgisayarda bu kaydı yapıp sizlere bunları anlatabiliyorsam sizler de illaki bir şeyler yapabilmelisiniz.
Sorun bakalım kendinize. Siz ne yapmak istiyorsunuz? İtaat etmek mi? Sadece karnınız doyuyor diye şükretmek mi? Tabii ki edin. Ama lütfen kendinize saygı gösterin. İnsan olduğunun bilincinde olan insanlar olarak düşünmeyi, hesap sormayı unutmayın. Teşekkürler.